Telkin. Kabre konulan ve mükellefiyet çağına da erişmiş olan bir İslam cenazesi hakkında telkin verilmesi meşru görülmüştür. Bu telkin verme işi şu şekilde yapılır. Cenazenin kabre defnedilmesini müteakip salih bir kimse veya vazifeli şahıs kalkıp ölünün yüzü karşısında durur, ona hitaben. İsmiyle üç kere hitap eder. Bu hitaplar o şahsı anasına nispet ederek yapılır. Mesela ölen şahsın ismi Osman, annesinin de Fatma ise ya Osman İbni Fatıma diye üç kere hitap edilir. Bu hitaptan sonra da şu şekilde telkin verilir. Üzküril ahdellezi haraçte aleyhi mined dünya, şehadeti en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve enne Muhammeden abdühü ve resuluhu ve enne saate atiyetün la raybe fiha ve ennellâhe yebasu men fil kubur. Kul raditu billahi rabben ve bil islami dinen ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme nebiyyen ve bil Kur'ani imamen ve bil Kâbeti kıbleten ve bil müslimine ihvanen. Rabbiyallahu la ilahe illahu ve huve rabbul arşil azim. Ey falan oğlu filan, üzerinde dünyadan ayrıldığın ahdi, Allah'tan başka ilah olmadığına ve şeriki bulunmadığına ve Muhammed'in onun kulu ve Resulü olduğuna, kıyametin geleceğine, bunda şüphe olmadığına, Allah Teala'nın kabirlerde bulunanları muhakkak diriltip mahşer yerinde toplayacağına şahitlik etmeyi hatırla ve de ki, Allah Teala'nın rububiyetine, İslam'ın din oluşuna, Muhammed'in aleyhisselam nübüvvetine, Kur'an'ın imam, Kabe'nin kıble ve müminlerin kardeşler oluşuna razı oldum. Rabbim Allah'tır, ondan başka ilah yoktur ve büyük arşın sahibidir. Bu telkinden sonra üç kere şu cümle tekrar edilir. Ya İbni, kul la ilahe illallah, bundan sonra üç kere de şöyle denilir. Kul Rabbiyallah ve diniyel İslam ve Nebiyyi Muhammedun aleyhissalatu vesselam, Rabbi la tezerhu, tezerha, ferden ve ente hayrul varisin. Ey, de ki, Allah'tan başka ilah yoktur. De ki, Rabbim Allah, dinim İslam, peygamberim Muhammed'dir aleyhisselam. Ya Rabbi, bu ölüyü yalnız bırakma, sen varislerin hayırlısısın. Umulur ki bu telkinler vesilesiyle Allah Teala o ölüye mağfiret eder. Kabir suallerine kolayca cevap vermesini sağlar.